güzel şehirde eğlenmek için hazırlanma vakti geldi. Aa, büyük annemden kalan sevgili madalyonum. Senin görünmez güçlerin olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. <laughs> evet. Şimdi şu peruda taktım. Her şey hazır olacak. <laughs> biraz da kötülük kokan parfümden sıksam hiç fena olmaz. Evet, ah, Agatha ne kadar da güzel oldun. Ah, canım beni çılgına çeviriyorsun. <laughs> kadar da şanslıyım. Ne korkunç bir fırtına. Hiçbir kötü büyücü bu kadar korkunç bir fırtınada gezme fırsatını kaçırmaz. Al ah seni beceriksiz akbaba seni. Hagat teyzeni düşürmen hiç iyi olmadı. Keşke derisinde yüzmek için buraya bir şeytan çağırsaydım. Ah. sen ne umur bir şirinsin böyle. Ben inanıyorum. Ama bu ilaçtan bir kaşık geçince iyileşeceğe ne eminim. Daha kötü hissediyorum. Merak etme aşçı şirin. Yardımcı olacak bir şey biliyorum. Yatağında daha rahat olacak. Çok mu alçak biraz yükselteyim. Ya, sorun değil sorun Aa! değil. senin soğuk taşların üstünde yatıyorsun. Her zaman derim ki iyileşmek istiyorsan kendine iyi bakmalısın ve... <laughs> Belki de düşündüğüm kadar hasta değildir. Ay e, keyfine bak aşçı şirinim. E, ben de yastığını kabartayım bari. Ay şimdi iyi misin? Evet. Başım öyle kötü dönüyor ki midemin ağrısını unuttum. Oo. Ah nardan nefret ederim. Na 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 na. Bu çiçeklerin açacağını sevindireceğine <laughs> eminim. Na ne kadar güzel. Acaba nereden geldi? Yuh! Yuh! Madalyon kaybeden var mı? Yuh! Ah güzel. Sanırım ben de kalabilir. <laughs> madalyonum, ah, gitmiş. Demek onu başka biri buldu. Ah! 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 ah. Bütün güçlerimin kaynağı o madalyondu. Ah. Ah. Güçlerim kaybolmadan önce onu mutlaka bulmalıyım. Ah. ah! Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ah! Bir yaşam belirtisi Ah, bana yardım etmeleri gerek. Sessiz ol ben. Bu deney için sessizliğe ihtiyacım var benim. Evet nerede kalmıştım? Ah evet. Ram wrongs. Raksignagel. Ram wrongs. Oh. oh. Ah iyi günler bayım. Buralarda bir yerlerde madalyonumu kaybettim. Onu gördünüz mü acaba? Ah kıymetli olduğu için değil ama onu bana sevgili büyük vermişti ve... Gevezeler tarafından rahatsız edilirken deneyimi nasıl gerçekleştirebilirim? Söyleyeceklerim bitmemişti. Şimdi bitirdin işte. Seni, seni... Sakin ol. Oh! Ah tanrım madalyonum olmayınca güçlerim çok çabuk kayboluyor. Eee oh, oh, oh. söyle bakalım şimdi madalyonumu bulmama yardım edecek misin? Evet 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 evet. Güzel bu harika bir dostluğun başlangıcı olabilir. Hayır hayır hayır. Bu saçmalık saatlerdir arıyoruz Ama onu hala bulamadık işte Demek yeterince iyi bakmıyorsun Gargamel. Mel Hı, Adım Gargamel Her neyse ah. <laughs> ah, İşte düşürdüğüm yer burası Ama madaryonum nerede ah, Burada küçük ayak izlerinden başka hiçbir şey yok Küçük ayak izleri mi <laughs> Bana bak Madalyonlu Şirinler bulmuş olmalı. O halde beni onlara götür. Tek bir şartla... ...Şirinler köyünü bulduğumuz zaman sen madalyonunu, ben de Şirinleri alacağım. Neden? Çok terliler yani. Ee, şey, ben... Yani bu sadece duygusal bir konu. Ee, şey, anlaştık mı? Anlaştık. Ya! Hı -hı.

Bak Şerine, Aşçı Şerine odasını güzelleştirmesi için bunu vereceğim. Aa, nedir o? Benim resmim. Ne yazık ki sadece bu küçük boyu kaldı. Aa, zavallı Aşçı Şirin. O yataktan çıkıp bir kemana dönüşmesini çok isterdim. Aa, aa, i̇mdat! Sanırım yaklaşıyoruz Gargamel. Adım Gargamel, Gargamel. Her neyse. <laughs> ah, giderek büyüyorlar. Evet evet evet. evet. Bunu bir daha, bir daha asla daha yapma. A şimdi ne yapacağız? İzlerini tamamen kaybettik. Ah, nihayet köylerini bulacağız. Oh, şirin Baba ben şimdi ne yapacağım? Ha Şirin baba bu çok korkunç. Keman olduğu yetmiyormuş gibi bir de çok kötü çalıyor. Kulaklarımı tıkayım Hiç böyle bir hastalık görmedim. Çaresini bulmak kolay olmayacak. <laughs> ya şakacı. Sana bir şey göstereceğim. Önce ben sana bir şey göstereceğim. <laughs> Aa! Sürpriz. <laughs> Aa, şakacı. Bir kez olsun büyümeni ve ciddi olmanı isterdim. <laughs> ay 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 ay. Anne! Ay, Hayatın ay, anlamını ay, hiç düşüne gündüz Biz şirinler ay, evrende ay, yalnız mıyız ay, acaba? G-g-gözlükle bir şirin canını yakmasın. Öyle din. Gözlükle şirin korkunun kendisinden başka korkacak bir şey yoktu. Ay! <laughs> ay. Somurtkan Şirin, bulduğuma bakar mısın? Bakmaktan nefret ederim. Ama somurtkanlı güzel öyle değil mi? Güzellikten de nefret ederim. Oh, tanrım, gülümsemesini isterdim. <laughs> Herkes mutlu mu? Gerçeği sorgulamamda kim bana katılacak? Huzuru bulmalıyız öyle değil mi? <laughs> şirin, ee, Şirin top oyununu hiç duydun mu? Hayır. Ee, e, yağmur şenlikleri zamanında oynanıyor. Anladın mı? <laughs> Şirinler palyaço kılığına gidiyorlar ve sonra da dans etmeye başlıyorlar. Ay. Şirin baba. <laughs> Şirinler, karşımızda büyük bir sorun var. Daha da kötüsü bir çeşit kara büyüyle karşı karşıyayız. Ay, Ay, Allah. Allah her zamanki gibi davranmaya devam edeceğiz. Ama garip olan şeylerden sakınacağız. Ben bu sırrı çözene kadar hiçbirimiz güvende değil. Kahretsin, bir çıkmaz daha. En çok neyinden hoşlanıyorum biliyor musun Gargamel? Neyimden? Kesinlikle hiçbir şey. Biliyor musun? O, o şey beni nasıl eğlendireceğini biliyorsun. <laughs> Lanet olası yaşlı aptal canım. Şirinler adına galiba buldum. Ay tanrım ne kadar güzel bir parti böyle. <gülüyor> <gülüyor> Bu kovadaki sihirli toz tek umudumuz. Ha, bunu daha sık yapmalıyız. Şimdi böyle diyorsun ama karanlık bastırdığında birbirimizi bir daha görmemek üzere yok olabiliriz biliyor musun? <gülüyor> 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 Parmaklarınızı çapraz yapın. Aa, çocuklar işe yaramıyor, görüyorsunuz. Bu korkunç bir şey ve her şey aniden başladı. Her şey bu madalyonu bulduğum zaman başladı. Belki, belki de uğursuzdur. Bundan, bundan kurtulsam iyi olacak, belki de şansımız geri döner. Gene kaybolduk değil mi Gargamel? Tabii ki hayır. Buradan başladık. Sonra buraya geldik. Ama az önce şuradaydık. Ve şimdi de... Evet şimdi de... Kaybolduk. <laughs> Peki sorabileceğimiz kimse yok mu? Mesela şirinlerin bir dostuna Hayır. soramaz mıyız? Onların tek dostları iğrenç şeylerdir. Örneğin kelebekler ve tavşanlar. Aa, bu bana harika bir fikir verdi. Evet. Sen gidebilirsin. Bunu ben tek başıma halledeceğim. Teşekkür ederim. Ne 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 ama ama, ama anlaşmamız ne olacak? Git dedim. Yoksa seni boğarlaştırırım. Oy. Oh. Evet, son bir büyü için yeterince gücüm kaldı. Bu harika olacak. <laughs> <laughs> <parish> Hoşça kal güzel madalyon. Neden ben Azman? Bütün istediğim dünyaya biraz kötülük yapabilmekti. Ve elimde ne var? O, Hogata'nın madalyonu. Oo, artık bana aitti. <laughs> <laughs> Aman tanrım! Eğer biri hemen beni kurtarmazsa durup çok kötü olacak! Ko ne kurbağa! Ben kurbağa değilim hayatım Güzel bir prensesim En azından <gülüyor> <Giydim>. <gülüyor> Kötü bir büyücü bana büyü yaptı Ve sadece yakışıklı bir şirin Beni öperse kurtulabilirim Aa, Sanırım ben size yardımcı olamam Ben bir şirineyim <laughs> Hadi beni izle Seni şirinlerin olduğu bir yere götüreceğim Aa, Ne kadar tatlısın hiç sormayacağını sandım. Bu büyüye bir çare bulmak için bir şey daha deneyeceğim ama konsantre olmam gerekiyor. Bu yüzden sakın beni rahatsız etmeyin, anlaşıldı mı? <laughs> Şirinler. Şu anda bir prensesin huzurundasınız.

Aa, çok isterdim ama <laughs> birazcık hastayım galiba ama müzisyen Şirin bunu yapar. Ee, yapamam dudakları dudaklarımı korumam gerekiyor <laughs> ama gözlüklü Şirin'in dudakları hep oynar o yapsın. <laughs> durun aceleye gerek yok <laughs> pekala bunu başkası da yapabilir yani benden başka kim olursa. Unut gitsin onu sıkıntıdan öldüreceksin. Merhaba bebek eğlence zamanı. Ee... <gülüyor> <gülüyor> Eee ne güzel bir kurbağa böyle. Buraya sık gelir misin? Adın nedir senin? Somutkaşirin, bir tek öpücükte bu kurbağayı bir prensese dönüştürebilirsin. Hadi yapsana. Neden bunu baştan söylemedin ki? Hazır ol prenses. Aa ne Şirin. <laughs> hmm. Nihayet nihayet o baş belası büyücüden kurtulmayı başardık sonunda. Bütün şirinlerin gümüş bir tabakta önüme gelmesinden başka ne isteyebilirim hayatta? Bu da ne? Hı? Gargamel! Ay! İnanılmaz bir şey bu! <laughs> Nihayet bütün rüyalarım gerçek oldu! Acele et hadi öp seni aptal! Tamam. Ah! Gitmişler! O oh, bu korkunç bir şey! Ah hemen bir şirin öpmem gerek yoksa sonsuza dek böyle kalacağım! Al imdat! İmdat! Damdi damdi damdi! Evet! Ve şimdi sizinle ne yapacağıma dair hayatımın en büyük kararını vereceğim. <laughs> bir bakalım ne yapabiliriz? Tuzlayabiliriz, haşlayabiliriz, kızartabiliriz... ...ya da hepsini büyük bir güvece koyabilirim. Çok güzel! Evet! Aşağı! Oo, evet! Şirinler kaçmak için tek umudumuz o anahtarı ele geçirmek. Onu almak için ipe ihtiyacımız var. Ama Azman bizi izlerken hiçbir şey yapamayız. Belki de laneti tersine çevirebiliriz. Tamam kaldırın. Şakacı işte geliyor. Evet başardık. Gargısmer. Bak eski dostun Hagata geldi. Ben tekrar düşündüm ve e, sanırım yardımına ihtiyacım olacak hayatım. Unut bunu. Şirinleri ve mazalyonunu çoktan ele geçirdim bile. <laughs> ah! Şirinler acele edin. Hemen öpün beni. Büyü bozun. Uzak dur. Yoksa seni kurbağa bacağına çeviririm. Şimdi yapacak bir işimiz var öyle değil mi azmancığım? <laughs> çabuk olun çabuk olun kaybedecek vaktimiz yok. Oh kahretsin ay ay. Yemek için hepsinin gelmesine çok sevindim. Fazla uzun sürmeyecek. <laughs> Buradan yetişebilir miyim bilmiyorum Şirin baba. Elinden geleni yapmalısın. Hop başardım. Harikayım ben başardım. Aferin güçlü acele et. Hı? <laughs> acele et beni. Oo kaçın. Durun Şirinler bekleyin. Beni öpmeden gitmeyin. Ha? Durun lanet olası yaratıklar sizi! Oh. ha i̇şte gene benim oldu! Şirinlerim hepsi kaçıyorlar! Bu kimin numarında, Onların bana hiçbir faydası yok! Bunun dışında! <laughs> Abi hizmetçiye ihtiyacım var ve sen işe yarayacaksın hayatım. Biraz küçüksün ama diğerlerinden iki kat fazla çalışabilirsin. Ya da üç kat ya da on kat. <laughs> Şirini'yi almadan gidemeyiz. Ee, seninle gelmeyeceğim. Başka şansın yok hayatım. Aa, aa, evet var. Hey, Şirin baba. Madalyonun gücü artık bize ait. Evet. <laughs> ee bu güçleri bir daha kimse kullanmamalı. Sadece sorun yaratıyorlar. Hey, normale döndük. Normale döndük. Hey, hey. Güzel ama normale dönmekten nefret ediyorum. Sizi aptallar ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Eğer madalyon yok olursa ben de yok olurum. <laughs> Buraya dönün. Geri dönün! Küçük korkak şirinler! Dönülüyorum! Tanrım <laughs> burada mı olacağım galiba? <laughs> Aa, bir büyücü daha! Gözlüklü onlardan bir sürü var. <laughs> Korkmanıza gerek yok. Bu kurbağalar benim eski dostlarım çok rahatladım. Bizi köye götürmeyi teklif ediyorlar. Aa, aa, harika. Hadi, Hadi gidelim. gidelim. Hadi. Artık evimize gidebiliriz şirinler. <laughs>